Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda eskiden yaptığım ve şimdilerde yapamadığım, zorlandığım ve de vaktim olmadığı için bıraktığım bir iş konusunda anlatacağım. Ben biliyorsunuz okulda 15 yaşından da İstanbul'a tekstilde çalışmaya gittim. Belki 14 yaşındadırım. Yani 7. sınıfa gidiyordum. O zamanlar 8. sınıfa geçmiştim. Kulaklarda işitme kaybı ilerlediği için kulaklık almam gerekiyordu. İşte o zamanları bilirim. Önlerinde koca tekerlekli, altı tekerli arabalar, minibüsler vardı. Cam vazoların içinde buz gibi su satanlar vardı, simit satanlar vardı. Bir başka bir İstanbul vardı. Kulaklık alabilmek için aylarca gezdiğim zamanlar vardı. İlerleyen işitme kaybım sebebiyle İstanbul'a gittim. Kulaklık pahalıydı. Onu alabilmek için bir yıla yakın çalışmam gerekiyordu. Okuldan sonra hemen gittim. Kulaklığı da aldım. Dayım bana sormuştu, okuyacak mısın, çalışacak mısın diye. Nihayette gece orada iş yerinde kalan arkadaşlarımla karar vermiştim. Okuyacaktım. Ama bir daha dayım sormayınca öyle yine kaldı. Sonraki senelerde okula gittiğimde, yani Samsun'a memleketi geldiğimde okul arkadaşlarım gördüğüm zaman duvar arkalarında saklanırdım. Yani onları görünmemeye çalışırdım. Onlar okuyordu, ben ise çalışıyordum. Neyse geçelim arkadaşlar. <clears throat> Birkaç yıl İstanbul'da tekstil yaptım. Ağır yükler, ağır işler, yani hayvan gübresi, römorka yüklerdik. Irmak kenarlarına çakıl yüklerdik. Bu şekilde bazen de Hüseyin'le çalışırdım. Tanıyorsunuz. Zamanımız öyle böyle geçti. Bir de tamire meraklı biriydim. Her şeyin işini merak ederdim. Mesela bunun işini de merak ederdim. O zamanlar olsa bunu paramparça ederdim.
Bu şekilde bazı küçük tamirleri yapa yapa bazen de büyüklerini yaptım. İlk başlarda testereleri yaparken bazen bozardım ama babamın kızdığı da oldu. Çok kısa bir şekilde ama benim zekama güveniyordu. 5 dakikalık işle bir hafta uğraştığım da olmuştur arkadaşlar. Evin çatısında küçük bir yerde tamirler yapardım. Testere sökerdim. Traktörü paramparça ederdim. Universal 550 traktörü. Arkasını parçalarım. Diferansiyelin şanzımanını tamamen ayırırdım. Sonra raflara dizerdim. Diyorum ki bu kadar diyorlar ki bu kadar parçaladın. Geri nasıl toplayacaksın diyorlardı. O zamanlar ne video vardı, ne bir belge vardı, ne de ustam vardı. Bu şekilde hayatı buralara kadar açtık. Tabii sosyal medyada bazı arkadaşlar da bunun gibi işler yapıyorlar, çabalıyorlar. Aynı şekilde. Asıl gelelim konuya. Ben sadece bunlar değil, ayrıca ev elektriklerini, trafolarda sigortaları, zaten trafo sigorta konusu videom da var. Bunları yapıyordum. Ve de analog cihazlardan beri uydu kurulumu yapıyordum. Sıfır alıyorlar, açıyordum, kuruyordum, anteni yönünü ayarlıyordum. Bu köylerde neredeyse herkese TV yapmışlığım vardı. Herkese. Zamanla benim adımı duyup da aşağıya bir esnaf çağırdı usta olarak, orada tamirhane açtım ama parça satmıyordum. Hayat buralara geldi. Sonra işlerim yoğunlaştı zamanla. Bugünlere kadar geldik. Zaman geçtikçe, yaşım ilerledikçe ve de yaşlandıkça bazı işleri bırakmak zorundaydım. Bana çamaşır makine bile söktürüyorlardı. Merdaneli çamaşır makine. Bazen fişlere, bazen motorlara. O kadar uğraşıyorsun ki, o kadar uğraşıyorsun ki artık bunlara zamanım yok. Tamirhaneye çamaşır makinesi falan bile getiriyorlardı. Ama bunları kabul edemiyordum. Çünkü zamanla tamir işleri arttı. Araç tamir işleri, bunlara vakit bulamamıştım. Ayrıca televizyon tamirlerine de vakit bulamamaya başladım. Televizyon tamirleri birilerine kolay görünse de bayağı yorucu oluyor. Sadece ayarlamak değil, kanalları sıralamak var. Kanalları bazı cihazlar ise sıralarken bir donuyor. Yarım saat sıraladığın kanalların hepsi siliniyor. Tekrar yapıyorsun. Onu da şöyle bulduk. Biraz diziyorsun, kaydediyorsun, tekrar diziyorsun, kaydediyorsun. O şekilde aşabiliyorduk. Eğer hepsini dizip kaydedeyim derken cihaz donuyor, tekrar uğraşıyordun. O kadar yorucu ki.
Her neyse gördüğünüz gibi bugünlere geldim. Tabii işlerimde engellemeler oldu. Haksız suçlamalara tabii kaldım. Halen de öyle şeyler halen var yani. Her usta içinde var. Sosyal medyada başka YouTuber ustalar var. Onların çok ustaları var. Yanında çalışanlar var ama benim iş yerimde maalesef ki ustam yok. Çalıştıracak usta yok. İşi bilen biri yok. Bunu çevreden biri bulayım. Sürekli kazansınlar. Usta olsunlar. Emeklerini alsınlar. Ama maalesef ki şimdiye kadar çoğunlukla yalnız çalıştım. Biliyorsunuz TV ayarlama işlerini 5 yıl önce bıraktım. Bakın şimdi asıl meseleye geliyorum. TV işi. Bir akraba, yani yakın değil ama yukarıki mahallede TV'si bozulmuş. Ben TV'si için acil akşam çağırdı. Ben de dedim abi yoğunum, yorgunum dedim. Yani bakın saat 8'de zaten 8.30'da çıkıyorsun. Eve bazen de videoları yayınlayacaksın. Yemeğini yiyeceksin, çayını içeceksin, aileye vakit ayıracaksın. Bunu durum zaten 1'de 2'de uyuyorum, yoruluyorum yani. Neyse ki ben de abi dedim, bu uyduları ayarlamak için arkadaşım var orada. Onun cihazı var. Yani antene takıyorsun, anteni yönünü ayarlıyorsun. Kolayca, çabucak bulabiliyorsun arızayı bu şekilde. Ben değilse bazen TV başına birini geç ayarlıyorum. Infoyu açıyorum. Anten sinyal seviyelerini açıyorum. Oradan antene gidiyoruz. Antene TV'ye bakacak abimiz. Nasıl ya ne yapacağını bilmiyorsa benim işim zorlaşıyor. Ya da televizyonu söküp de anteni yanına almaya gerekiyor. Bayağı yoruyor, uğraşıyor. Bu yorucu iş. Zaten ne bileyim. Her neyse abi dedim, bunu da öyle dedim. Kimmiş o dedi. Telefonunu araştırdım. Orayı sordum, orayı sordum. Telefonunu buldum, verdim. Maalesef ki bana mesaj mı kanalımda yorum yapmış. Şeyde face sayfamda demiş ki senden bu kadar mı? Yazıklar olsun sana demiş. Ben de maalesef ki özelden dedim. İşim olmayan bir işi yapmadım diye bir de arkadaşı yönlendirdim diye bana yazıklar mı oldu? Ne oldu arkadaş?
Sadece beni kendi menfaatiniz için mi sevdiniz? Yapmayın arkadaş. Biraz empati yapmak lazım. Ben yoğun değil miyim? Çalışmıyor muyum? Yıllardır televizyon yapmayı bıraktığımı biliyorsunuz. Televizyon yapan çokça arkadaşlar var. Benim evimle onun evine uzaklıkta bir abi var boşta. Ben tam yönlendirdiğim cihazı olan bir arkadaş var. Tam ona yönlendirdim. Bana kızmış sonuçta. Demek ki beni TV'leri falan yaptığım için, evlerine gittiğim için o yüzden mi değer verildi bana? İnsan empati yapılmalıdır. Mesela adam koca şirketi yönetiyor. Kocasına bir mesaj yazıyorum. Mesaj görüyor ama yanıt gelmiyor. Ben bunu normal karşılıyorum. Çünkü adam koca şirket yönetiyor. Meşgul, yoğun, yorgun. Müsait olduğu zaman zaten dönüş yapar. Hatta beklenmedik bir anda dönüş yapıp kanalımda yorumlar yapıyor. Kanalımda kolay gelsin diyor. Videolarımı izliyor. Ben tabii ki biliyorum neden cevap vermedin, neden geç cevap verdin. Çünkü çalışıyor, işinin başında. Aynı şekilde ben de çalışıyorum. Koca bir iş yerinde akşama kadar çalışıyorum, yorgun yorgun. Yetmedi, akşam gelince de çalışıyorum. Mesela sorular soruluyor kanalımda. Bu soruları cevaplamak bayağı da zor oluyor. Sadece YouTube kanalımda da diğer yerlerde de soruluyor. Ama diğer yerlerde sorulan sorular için de arkadaşlar lütfen bunu mümkün olduğunca YouTube kanalımdan sorunun. Özelden bu sorular uzayıp gidiyor. Ama verdiğim cevaplar da eğer o kanalımdan sorulursa başkaları yorumlara bakarak verilen cevapları takip ediyorlar. Bunlar onlar için önemli arkadaşlar. Ne maalesef ki bizim Türk insanının çoğunun empati yeteneği yok, empati yapma özelliği yok ya da düşünmüyorlar. Bir şeyi yani söylerken veya yaparken kendini düşündüğün kadar diğerini de düşünmek lazım. Yoğun mudur, yorgun mudur, stresli midir? İş yerin, mesela ben iş yerinde stresliyim. Doğal olarak sinirlenebiliyorum. Çünkü yoğunum. Bir ot motor gidiyor, bir kesim motor geliyor, bir traktör geliyor, bir pat pat geliyor. Birinin işini yaparken diğer gün benimkini yap ben hemen gideyim diyor. Ben tarladan geliyorum diyor. Zaten diğerleri de tarladan gelmiş. Anlayış karşılamıyorlar. İşte tamir işleri. Bu kadar tamir işlerinin zor yönünde budur arkadaşlar.
Başka işler olur. Mesela kulaklarım duysaydı ben şimdi tır sürerdim. Tırda da birçok zorluklar vardı. Tehlikelidir. Ailenden uzak kalırsın. Doğrudur bu. Ama bir işe alırsın. Bir gün veya iki gün yola gidip gelirsin. Bir şey görüşmeler yapmazsın. Ama tamirde bu farklı. Günde 20-30 iş giriyorsa 20 müşteriyle 20-30'la 20 müşteriyle konuşmak zorundasın. Onlara anlatmak zorundasın. Sabır etmeleri gerektiğini ya da bugün bitiremeyeceğini, yarın alması gerektiğini söylemek zorundasın. Uğraşmak zorundasın. Kabul etmiyorsalar, sen de yapmıyorsan kızıp gidiyorlar. Bu da ayrı bir dert. Neyse şimdi bile bunu anlatırken başım ağrıdı. Gerçekten sanki döner gibi oluyor. Bazen canlı yayın yapınca da oluyordu. Sonra doğru böyle olunca kapatmıştım bir ara. Bir defa olmuştu. Ya neyse arkadaşlar. Ben her zaman dediğim gibi mükemmel biri değilim. İş yerinde sinirlenebiliyorum doğal olarak. Bunu çoğu müşterim bilir. Anlayışla karşılarlar. Yani sakin kafayla beni eleştirenler olabilecektir. Gerçekten aynı şeyi kendileri de yapsalar belki daha beterini yapabileceklerini kendileri de düşünmelilerdir. Dediğim gibi artık TV gibi işlere yetişemiyorum. Bizim mahallede de amcam falan çağırıyor. Onlar da idare bakıyorum ama <clears throat> ne yapacaksın? Mecbursun, yapıyorsun artık. <clears throat> Her neyse arkadaşlar, sizleri fazla beklettim. Bunun için buraya kadar dinleyenler varsa teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonra inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.